Anneciğim, burada oturup çalışabilir miyim acaba?
Ne istiyorsan onu yap.
Anneciğim, şuradaki zilin püskülü düşmüş. Yeni bir tane almamı ister misin?
Bana sormana ne gerek var ki? Her şeyi bana sorman gerekmiyor Gopi. Canın ne istiyorsa onu yap.
Anneciğim, gidip sana çay koyayım mı?
Hayır, buna gerek yok. Ders çalışmak istiyordun değil mi? O zaman ders çalış. Ne sanıyorsun Gopi? Bununla çok iyi bir şey yaptığını mı sanıyorsun? Bugün beni büyük bir şaşkınlığa uğrattın sen. Sana okumak isteyip istemediğini sorduğumda bana bir şey söylememiştin. Ama Ahem sorduğunda ona cevap verdin. Yüce Tanrım dedim. Öyle şaşırmıştım ki bu benim Gopi'm mi dedim. Hayır. Sen o değilsin çünkü benim tanıdığım Gopi gelin bu değil. Çalış sen.
Raşi abla gelsene. Gel lütfen.
Hayır, yani ders çalıştığını gördüm de seni rahatsız etmek istemedim. Zaten bu işte çok iyi değilsin. Bir de ben seninle oturup konuşacak olsam dikkatin iyice dağılır dedim.
Raşi abla, istediğin bir şey mi vardı?
Evet, sana bir şey söyleyecektim aslında. Hepsi bu. Manifaturacı bugün eve gelecek de yani senin istediğin bir şey varsa onu da alabilirim diyecektim.
Hayır Raşi abla, aslına bakarsan senin alman daha iyi olur. Raşi abla, gerçekten bu daha iyi olur. Böylece ben de dersimi bölmemiş olurum.
Tamam. Ama dinle. Ders çalışman iyi de evde yapman gereken işleri unutmasan iyi olur. Tamam, bir iki gün idare edebilirim. Ama her zaman olmaz. Ona göre davran. Öyle veya böyle işlerini kendin halletmek zorundasın Gopi.
Evet, bunda haklısın Raşi abla. Hatta ben mutfağa gidip bir bakayım. Belki yapacak bir iş vardır.
Tamam, anlaştık canım. İyi, ben gidiyorum o zaman.
Mutfağa gidip baksam iyi olacak. Mani de evde yok çünkü. Yeni hizmetçi de bugün izinli. Gidip baksam mı? Ama annem...
İyi günler.
İyi günler.
Hanımefendinin siparişleri, onları getirdim.
Teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler.
Bunları mutfağa götüreyim. Anneciğim, bir amca bunları getirdi. Senin siparişlerin olduğunu söyledi.
Hı hı. Ne yapıyorsun? Sana boşaltmanı söyleyen oldu mu? Hetal ve ben buradayız.
Anneciğim, tereyağını ben yapayım mı?
Neden? Sen neden ev işi yapasın ki? Senin sadece ders çalışman gerekiyor kızım. Ev işleri gibi şeyler sana göre değil çünkü.
Anneciğim, anne lütfen izin ver, ben yapayım olur mu? Ahem'in bana verdiği dersleri bitirdim sayılır. Başka bir işim de yok.
Ne olmuş? Ahem'in sana ne söylediğini biliyorsun. Sen sadece derslerinle ilgileneceksin. Haliyle sana düşen tek şey derslerini yapmak, o kadar. Ben bundan hoşlansam da hoşlanmasam da. O yüzden sana benimle konuşup boş yere vakit kaybetmemeni öneririm. Bir an önce git ve dersinle ilgilen. Git dersini çalış diyorum.
Ama anneciğim ev işleri...
Karıştırma orasını sen, sana söyledim işte. Ev işlerini ben hallederim kızım. Ahem sana ne görev verdiyse git onu yap sen. Akşam eve dönünce ne yaptığını kontrol edecektir. Dersini başına dönsen. Ne diye hala buradasın? Anlaşıldı. Seni ben dersinin başına oturtmak zorundayım. Yürü.
Kokila.
Bir şey daha. Senden dersini odanda yapmanı istiyorum. Burada oturursan dikkatini toplamakta zorluk çekersin. Anladın mı beni?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.